Biz zalimle aynı kurallara sahip diğer takım değiliz. Biz zalimden farklı kurallara sahip olduğumuz için diğer takımız. Zalimin karşısında olduğumuz için, zulmün karşısında olduğumuz için diğer takımız. Biz insanın varlığını, insanın onurunu, insanın edebiyle, onuruyla neslini devam ettirerek yaşamasının tarafında olan, insanın da böyle ancak Allah'ın ona lütfettiği kurallarla yaşayabileceği inancında olan, imanında olanlarız. Dolayısıyla bakın biz zalim gibi hareket etmeye başladığımızda zaten belki de aldığımız sonuçlar bununla ilgili. Ama öbür taraftan maalesef kendine medeni diyen ülkenin işte modern olduğu kabul edilebilir belki ama modern medeni demek değil. Diyenler de buna karşı maalesef belki Türkiye'de veya dünyada Müslümanlar İslam'ı doğru temsil etmedikleri için belki de bir karşı oluşumla, karşı bir akıl oluşumuyla işte biraz önce söylediğimiz kızcağızın yaptığı tespitleri yapıyorlar. Bakın nereye geliyorum? İş dönüyor dönüyor. Bakın dikkat ederseniz o kızcağızı eleştirirken hep kendimize dönüyor. Çünkü ben şu savdayım, şu iddiadayım. Biz gerçekten hani işte Batı geldi şunu yaptı, Batı geldi bunu yaptı. Ki Türkiye'de herhalde belki bunları en çok anlatan, Batı'nın ne yaptığı, Batı'nın aslında ne olduğuna dair bugünü, dünüyle ilgili en çok belki konuşmayı, yayını, konferansı ben yapıyorum. Hatta işte yalancı yüzyıl tabiri değil mi? Türkiye'de kullanılıyor. Yalancı yüzyıldan muhteşem yüzyıla tabiri veya iki kara çağı oluşturdular, insanlığı duvara toslattılar diye anlatıyorum Batı'yı. Ama bu aynı zamanda ne manaya geliyor? Biz Peygamber Efendimizin bize teslim ettiği, bize hediye ettiği görevi yeterince yerine getiremedik manasına geliyor. Düşünsenize biz gerçekten onun izinde, Efendimizin izinde, Allah'ın tebliğinden şaşmadan İslam'ı yaşayan ve gerekenleri yapan, işte tebliğ eden ve İslam'a göre yaşayan topluluklar olsak ne olur? Biz sürekli gelişen, sürekli zenginleşen topluluklar oluruz değil mi? Üstelik bununla birlikte de çevremizdekiler der ki ya bunlar adam gibi yaşıyor. Biz de bunlar gibi olalım. O zaman onlar da Müslüman olur. Yani diğer deyişle eğer bugün 1400 yılın bu noktasında dünyanın önemli çoğunluğu, istisnaları dışında tutarak önemli çoğunluğu hala İslam bayrağı altında toplanmadıysa bu bizim sorumluluğumuz. Suçumuz demiyorum ama sorumluluğumuz. Değil mi? Yani düşünsenize şeytanın olmadığı bir dünya var mı? Olur mu? Olmayacak. Yani bu dünya bizim için imtihansa şeytan bu dünyada olacak. Onun unsurları, ondan etkilenen, onu savunan, onun tarafından gelen, onun gibi hareket eden, ona göre hareket edenler de olacaklar.
Değil mi? Yani bu durumda o zaman bizim şöyle bir şikayet durumumuz, hakkımız olabilir mi? Yani işte ben olacaktım Müslüman ama şeytan var, ne yapayım? Hani çok var ya, şeytana uydum. Uyma. Uyma. Değil mi? Yani böyle bir hakkımız yok. O yüzden şunu altını çizmek istiyorum. Batı'nın neler yaptığını, o olumsuzluklarını en çok anlatan biriyim. Ama evet, bugün dünyada işte terörün, bütün savaşların, dünyada olumsuz her ne varsa bunun müsebbibi belki Batı, ama müsebbibi, bakın sebebi, zaten de işi o. Yani onun için var bu dünyada. Dolayısıyla onu sen niye bunu yapıyorsun diye suçlayamayız. Eğer bu çoğalıyorsa biz buna niye engel olamıyoruz diye kendimize bakmamız gerekiyor. Yani bu hem durum tespiti açısından böyle, hem de ileriye yönelik olarak çözüm üretmek açısından böyle. Yani biz ya Batı yaptı işte, geldi efendim kaynaklarımızı çaldı dediğimiz zaman bir şey çözemeyiz. Batı çaldı. Ama dersek ki ben elimdeki kaynakları çaldırdım. Ben ne yapayım, ne edeyim de bunları çaldırmayı engelleyeyim, kaynaklarımı koruyayım, kaynaklarımı kendim yöneteyim. Bakın, yani Batı çaldı diyoruz mesela, diyoruz ki işte şunlar davayı sattı, bunlar çizgiden şaştı. Şaştı ama ne demek bu? Yani şeytan tarafından işte kandırıldı demek. Yani demek ki sağlam duramadı çizgisinde demek. Dolayısıyla yani elbette ki aramızda idealist insanlar var, istisnalar var. Gerçekten İslam'ı hakkıyla, şanıyla, şerefiyle yaşayanlar var. Ama birçoğumuz işte o şeytanın kandırıcılığının peşinde belki, nefsimizin peşinde belki, iradesizce bazen, irademizi kaybederek bazen maalesef o çizgimizi koruyamadık anlamına geliyor. İşte söyledim, o kızcağız kendinden sorumludur tabii ki. Yani onun cezası fiziken bize kesilmez ama aslında manen kendimize kestiğimiz zaman o cezayı, o sorumluluğu kendi üzerimize aldığımız zaman işte belki o kızcağızı da iyiler dairesine katabiliriz biz. Değil mi? Belki biz savcı kirazların şehit edilmesini engelleyebiliriz. Belki biz hatta onu şehit eden o teröristleri kazanabiliriz. Bu çizgiye sokabiliriz. Değil mi? Amacımız, hedefimiz bu olmalı. Elbette ki demiyorum ki bize saldıran teröristi dur bir dakika gel ben sana İslam tebliğ edeceğim. Bundan bahsetmiyorum yani, bunu herkes herhalde anlayabiliyor ne demek istediğimi. Ama biz ne kadar İslam'ı doğru yaşa, her şeye rağmen, bütün engellere rağmen, birileri bizi çizgiden itelemeye çalışmasına rağmen çizgide ne kadar kalırsak biz o zaman o kadar rahat, huzurlu, daha Müslüman bir hayatı yaşıyor ve yaşatıyor oluruz.
O yüzden değerli dostlarım demem o ki evet etrafa bakalım, bütün bu değerlendirmeleri yapalım ama en çok kendimize bakalım. Hani bir sözüm var benim, herkes kusura baksın ama kendisininkine diye. Gerçekten bugün Türkiye'de neredeyse herkes eğitim şart diyor ama herkes kendisi dışındakilere eğitim şart gibi algılıyor. Herkes kendini geldiği noktada kendi bildikleriyle ulaştığı bakış açısını en doğru, en hakiki bakış açısı diye değerlendirip diğerini de kesin böyle değerlendirir için diğeri de kesin yanlış diye değerlendirip diğeriyle kavga ediyor. Şimdi mesela sosyal medyada görüyorum ama normalde işte dedik ya, Peygamber Efendimiz'i örnek alırsak böyle o sosyal medyada gördüğümüz şekilde kavga eden, efendim İslam'ı veya İslami herhangi bir unsuru o şekilde kabul ettirmeye çalışan bir Müslüman olur mu? Olmaz normalde. Olursa ona diğerine benziyorsun. Diğeri de buradan ne kadar bastırırsan o da oradan o kadar bastırır. Yani bu kimseye kazanç sağlamaz. Kimseden önemlisi Allah'ın dinine kazanç sağlamaz. Değil mi? Değerli dostlar, çok arttırılabilir örnekler. Bakın mesela çok kök bir değer ve anlayışla ilgili bir şey söyleyeceğim. Mesela şehadet, değil mi? Bundan 6 yıl önce manevi abim, albay Oğuzhan Küçük Demirkol, piyade kıdemli albay, şehit oldu. Hemen ardı Ramazan'dı. Bir iftar masasında oturduk. Böyle daha oturdum. Henüz daha iftar açılmamış. Oradaki arkadaşlar, dostlar hepsi gayet Müslüman. Süleymaniye Camii'nin dibindeyiz. Hemen orucumuzu açıp namazımızı kılıp tekrar geliyoruz işte falan. Öyle bir toplantılar yapıyoruz. Orada hemen otur oturmaz arkadaşlarım dediler ki ya çok üzüldün mü? İşte manevi abin yani kaybettin falan. Şöyle bir masaya baktım. Arkadaşlar dedim bilmiyorsunuz herhalde yani ya da biliyorsunuz unuttunuz mu? Benim abim şehit oldu. Herkes bir anda bir kendine geldi. Bakın çok yerde yaşıyoruz bunu. İşte aslında bildiğimiz ama unutup sanki farkında değilmişiz gibi bir hale geldiğimiz noktalar bunlar, değil mi? Yani bir Müslüman bu hayatta ne ister? Bir Müslümanın bu hayatta isteyebileceği en üst istek ne olabilir? Arzu ne olabilir? Herhalde şehit olmak olur, değil mi? Yani bu imtihan bitip ölümü taddığı andan itibaren gerçek hayatta şehadet pozisyonunda var olmaktan daha öte isteği olmaz mıyız Müslüman? Dolayısıyla ben abim şehit olunca niye üzüleyim? Kendi egomuzla alakalıdır o üzüntü. Yani onu özleyecek olmak, onun artık yanımızda olmayacak olmak. Bizle alakalı, onunla alakalı değil. O olabilecek en üst rütbeye ulaştı. Değil mi bakın? Bunu şimdi hepimiz biliriz aslında. Ama bu konu o gün orada çok konuşum ama bir yerde bir emniyet müdürü kardeşim bu konuyu benimle nasıl tartıştı? Aklınız şaşar. Şimdi şey de şuydu. Diyor ki o ocağa ateş düşüyor.
Ben de bunun üzerine bir yazı yazmıştım. Hatta tam da o ara, yani bundan 3,5 sene önce bu sefer öz kardeşimi kaybettiğim, yani onu Allah'a uğurladığımın ardından dedim ki insan bu kadar yakını ölünce evet sarsılıyor, kendi onun yanında olmaması, onu özleyecek olmak vesaire. Ama ben buradan ne yaptım? Nasıl silkindim? Salavat getirdim ve hatta kızım bile dedi ki babacığım Allah doğrusunu böyle gördü. Kim bilir biz yaşamasını isterdik ama yaşasa neler olacaktı? Onun için doğru zaman buymuş. Allah onu yanına aldı. Bakın ve aynı gece bunları söyledi kızım. Kızım dedim teşekkür ediyorum sana. Çünkü halası işte çok o da yakın olduğu biri. Çok üzülmüştü aslında ama dolayısıyla bunu da yazının içine taşıyarak insanların dedim doğaldır bir böyle kırılması, bir beklenmedik anda gencecik bir evladı kaybetmek veya o aileden birini, ama çok hızlı toparlayıp şehadetin ne olduğunun farkına varmamız lazım. Biz Müslümanlar da bunu kaybedersek o zaman bakın iman gidiyor anlamına geliyor bu. Diye bir yazı yazmıştım. O kardeşimiz neler neler neler. Ve en son dedim ki yani neyi anlatıyorsun bana? Yani ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Onun üzerine sustu. Anlamadım dedim, neyi tartışıyoruz biz? Bakın bunu bir örnek olarak verdim. Birçok belki temel konuyu maalesef hayatımızdan kaybeder hale geldik ve çok ezbere hale geldik. Yani herkesin bu ülkede bakıyorum kendi ezberleriyle hareket ediyor. Ezbere hareket ediyor. Bir anda durdurup sorduğunda bunu niye yapıyorsun? Ya da bu yaptığın ne işe yarıyor? Suratına baka kalıyor. Ben bu taraftayım. Dolayısıyla ben kendimden ve bu tarafta benim kendi kardeşlerimden, insanlarımdan, aynı davada yürüdüğüm, çizgide yürüdüğüm insanlardan daha fazla sorumluyum. Elbette. Evet. Dolayısıyla birincil olan benim için kendim İslam'ı yaşamak. İki, mümkün olduğunca vesile olabilmek diğer insanlara ve önce kendi çizgimdeki insanlara, sonra üç, diğer insanlara da vesile olup onların da İslam'la şereflenmesini ne vesile olmaya çalışmak. O bağlamda önce sorumluluğu kendi üzerimize alarak bakmalıyız konulara diye düşünüyorum. İşte o yüzden ben inanın kaç gündür uyumama sebebim şu. Ben o kız ve onun gibilere daha fazla nereden nasıl ulaşırım? Nasıl İslam'ı anlatırım? Nasıl onun durduğu yerin insanlığa, kendi hayatına da aykırı, yanlış bir yer olduğunu nasıl anlatırım ona? O durduğu yerin ve o söylemin hayatı, insanlığı nereye götüreceğini nasıl anlatırım ona? İşte biraz önce söyledim. Tanımadığı bir insanın öldürülüşüne sevinmek.
Bir aile babası, bir insan. Hele ki konunun içeriğini bilse herhalde o kızcağıza birisi anlatsa, dese ki bu savcı senin o, yani orası ayrıca tartışılacak bir konu ama işte Berkin Elvan'ın katilini adalet önüne çıkarmadığı için değil, tam tersine tam da gerçek katilleri ve onların arkasındakileri adalet önüne çıkarmak üzere olduğu için öldürüldü desek zaten bakın bambaşka konu. Yani bunu zaten bilmiyor kızcağız ama bilmediğini varsayalım. Oradaki insani açıdan baktığımızda bir sürü yanlışı üst üste koymuş birisi kendisinin daha insan olduğu varsa. Belki bunu gidiyor işte kafede oturuyor arkadaşlarıyla. Ya diyor bak gördün mü nasıl işte böyle alınır bu işin öcü falan diye anlatıyor. Neyin öcü? Kimin öcü? Kimden alınıyor? Halbuki oradaki işte o çocuğu öldürenler de öbür tarafta savcıyı öldürenler de ucu gidiyor aynı yere bağlanıyor. Savcı bunu ispat etmek üzereyken öldürülüyor. Bu kızcağızın ondan haberi yok. Oraya gelen teröristler Türkiye'de herkesin bildiği bir siyasiyi aracı olarak çağırıyorlar da o da telefonunu kapatıyor. Oralara gelmiyor. Bu kızcağız bunları bilmiyor. Vesaire. Birçok şeyi daha o konuyla ilgili konuşabiliriz. Ama bu çok bu hafta gözüme batan bir konuydu değerli dostlarım. O yüzden özellikle bunun üzerinden değinmek, anlatmak istedim. Şimdi ikinci bölüme geçtiğimizde yine bununla alakalı bir anlatımım olacak. Şöyle ki biz işte başlarken de söyledim ya, bugün Türkiye'de siyaset, dünyada siyaset, uluslararası ilişkiler, ekonomi, istihbarat, savaşlar ne oluyor, Amerika'da ne oluyor, Almanya'da ne oluyor, bunları böyle detaylarıyla irdeliyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Bunlarla ilgili videolar izliyoruz. Böyle efendim gizli bilgiler içeren istihbari videolar falan izliyoruz. Fakat maalesef örnek vereceğim. Yani şöyle sevgi saygıyı anlamak diye bir video yaptığınızda kimse izlemiyor. Halbuki ana mesele orada. Onu çözdüğümüzde diğer her şey çözülecek. Ama biz üst yapı üzerinde böyle dolanıp duruyoruz. Hayatımızın temeline katkısı olmayan, zaten de hayatta bizi getirdikleri bu noktada, geldiğimiz bu noktadaki tiyatroyu devam ettiren o detaylara alet oluyoruz. Örneğin işte bu şeytaniler, küreselciler diyoruz. İşte sosyal medyayı yapıyor, sosyal medyayla şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Peki buna alet olan kim? Bu sosyal medyayı hepimiz kullanıyoruz. Hadi bırakalım, kullanmayalım. Yani madem böyle, değil mi? Bakın hem söylüyoruz, hem celladımıza hizmet ediyoruz. İşte zaman zaman kendi programlarımla ilgili söylüyorum. Bir şeyleri anlatıyorum. Sözde ulusal medya bunları anlatmadığı için insanlar diyor ki yani herhalde bu adam kafayı yemiş yani, abartıyor. Bakın ne yapıyor?
Celladının kendini doğrulamasını destekliyor aslında. Yani sanki o medyalar kendi kara kaşı kara gözü için kurulmuş. O medyalar ondanmış da ben sanki düşman taraftanmışım gibi bir muamele içerisinde durumu devam ettiriyor insanlar. Sosyal medyanın ve medyanın söyledikleri kesin hakikatlerdir gibi bakarak dinlersen, hele ki kendi safında olduğunu tahmin ettiğin sosyal medya ve medyanın sana hakikatleri verdiğini tahmin ediyorsan bir kere baştan, kafadan yanılıyorsun. Eğer bir sosyal medya grubu, bir sosyal medya sayfası, bir medya şirketi senin anladığın anlayışta bir yayın yapıyorsa anla ki o sen ve senin kitleni kandırmak üzere kuruldu. Sen ve senin kitleni sevk ve idare etmek üzere kuruldu. Büyük medyalardan bahsediyorum. Yani bu an içinde bulunduğumuz gibi idealist, ondan sonra kendi çapında çok büyüyüp de işte toplumu sevk idare edeyim, kontrol edeyim, birilerine hizmet edeyim ya da birilerini kendi kontrolüme alayım derdinde olmayan medyadan değil. Büyük medyadan bahsediyorum. Büyük o sosyal medyalardan bahsediyorum. Maalesef çok alet oluyoruz ve çok şaşkın işler yapabiliyor. Mesela bir örneği sonra ikinci bölümümüze doğru ara vereceğiz. Bir örneği sosyal medyada bazı kardeşlerim diyorlar ki hocam şöyle şöyle bir şey yazdım. İşte bu sosyal medya milli olanı çekemiyor, sayfamı kapattı. Peki ama ben ne geçen gün şu şu milli tarihçi, milli efendim sağlıkçı, hekim diye benle onu tartışıyordun. O milli dediğin adamın her şeyi güldür güldür her gün milyonlar izleniyor, sayfası kapatılmıyor. Kimse kapatmıyor onun sayfasını. Bakın o kadar yakınımızda, o kadar yutulmayacak zokaları yutuyoruz maalesef. Ve onlarla sevk idare oluyoruz ve onların sevk idaresiyle birbirimizle kavga ediyoruz sonra. Değerli dostlar. O yüzden gerçekten aslında bizim bütün bunları bırakıp hepimizin birinci sınıf bir birinci sınıfa ihtiyacı var. Yani bizim hani gittiğimiz hayat bilgisi dersi olup da içinde hayat olmayan hayat bilgisi dersinin olduğu birinci sınıfın yerine gerçekten hayatın temel anekdotlarını anladığımız bir birinci sınıfa her birimizin. Bugün Türkiye'de bakan olanın da, efendim CEO olanın da, bakkalın da, hekimin de, avukatın da, psikoloğun da, ondan sonra manavın da herkesin birinci sınıf bir birinci sınıfa ihtiyacı var değerli dostlar. Orayı çözdüğümüzde her şeyi çözeriz. Rahmetli Erbakan Hoca şöyle diyordu. Yiğit düştüğü yerden kalkacak, elbette dünya medeniyetine yeniden önderlik edecek. İşte o yiğit biziz. Bizim düştüğümüz yerden kalkmamız demek, temelimizde, özümüzdeki o anekdotları geri yakalamamız demek. Yoksa bizim düştüğümüz yerden kalkmamız demek, her birimizin süper ekonomi uzmanı, her birimizin uluslararası ilişkiler uzmanı, her birimizin siyaset uzmanı olması demek değil. Her birimiz Sevgi, saygı, samimiyet, din, devlet, demokrasi, iman, ilim, irade, bunları hatırladığımızda, bunun üstüne tuğlaları koymaya başladığımızda dünya daha güzel, daha yaşanır, daha mutlu, daha insani, daha huzurlu hale gelecek.